Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kızılcık Şerbeti'nin 61 bölümünün ikinci fragman geldi. Sen ne ara ahlak zabıtası oldun ya? Sen önce dön babana, sonra da kendine bak. Kraliçem Sıla'nın Türkoğlu'ndan Doğa'dan geldi bu. Fatih kendisini tutamayıp Sıla'ya söylediklerinden sonra Fatih, Görkem ve amcasını kendi kendine öğrendiğine göre Nilay ne bombası patlatacak? Bihter neyi itiraf edecek? Evet arkadaşlar, en çok yorum yazılan sahne. Bu sahneyi herkes çok bekliyor. Fatih ve Giray'ın karşılaşmasını. Evet, nihayet Giray ve biz Doğan'ı baş başa yemeğe çıktığını göreceğiz. İnşallah evlenmeye doğru gider. Mutlu bir evlilik olur dizide. Doğa Giray mutluluğu. Evet arkadaşlar, muhteşem sahnelerdi. En çok yazılan yorumlardan ve şaşıracak bir soru açıklamada da yazılmış. Herkes buna çok şaşırmıştı. Ben sana dönmem. Görkem Ömer'e söylediği akıllarda soru bırakıyor ki Ömer gerçekten seviyor.